Gene geliyorlar abi.
Böcek.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Helal olsun.
O da şurada.
Orada. Kanka C kursana. Deadlock.
Gel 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 C'ye gel. Deadlock gel.
Adam A'da.
Deadlock gel.
İyi iyi takım açılmaya başladı güzel.
Helal olsun.
Evet, canlanalım. Biri
Lan Jet'i ben vurdum zannediyorum. Çalmış birisi ya.
Dolduruyorum.
Kim çalmış? Ama görünmüyor.
Asist yazıyor. Kill olması gerekiyor.
Kaçış yok.
C açılıyor. Arkanız geliyor. C. C.
Kanka bu ne böyle ya? Oradan deli gibi one tap atıyor.
Arkan teşekkür.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önümde var ya.
Spike B'de düştü. Bela.
Dayı bunda bir bok var ya. Bunu reportla ya.
Çıkmak için diğer adama hile dedi bence.
Olabilir.
A atıyorum.
Hadi be orada.
Jet indirildi.
Gir gir.
Harbi korktum.
Lan onu ben alacaktım lan.
Arka arka. Arka geldi.
Kaçınılmaz.
Bir düşman kaldı.
Zavallının teki. Av vakti geldi Reyna.
Kim dedi onu ben alacaktım diye?
Sorun yok, aldım yerden. <laughs> Ben. Yok yok, problem yok, al.
Kavganın içinde atamadım yere kanka, kusura bakma.
İyi ki de almamışım, alsam vuramazdım o adamı.
Hadi
Burası.
Yani şimdi buradan bomba atacak, gel. Gel gel buraya gel.
Orada.
İçinizden geçecekler yine.
Tüm füzeler ateşlendi.
Adam sizin oraya gelmiş beyler.
Abi birine çıkıyorum, başkası vuruyor arkamız hep.
O Mojit'i birinin durdurması lazım.
Görevin daha bitmedi.
Gel ilerleyelim gel.
Spike adamlar.
Al Spike. Olsun, dönelim indiririz belki.
Burası.
Hızlı oynamanız lazım ya. Kaybedeceğiz zaten. Spike alama.
Bir düşman kaldı.
Senin önün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada. Bas üstüne, süre yok. Solda, solda.
Tek tabanca.
Hayır ya. Helal, eline sağlık.
Ya alnımdan vurdu ya.
Eline sağlık. Adam düşürüp de oynayalım, basmayalım.
Pompalıyla.
Tek.
Ah, kızdım ama. Şimdi eğlenme sırası bende. Kaçış yok.
Geber.
Hedef düştü.
Süper, helal olsun. A'da, ağaçta.
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Orada.
Spike düştü.
Ben buraya koşayım o zaman, benim can az zaten.
Diyorum gençler.
Helal. Bakma kanka, yalan yalan. Spike'da dur bence.
Ben gidiyorum diye. Benim can az zaten.
Bence Info yalan bence.
Değilmiş.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim. Çekilin yolumdan.
Ya git, bunda bir şey var ya.
Bombardıman atıyorlar ya.
Jet indirildi. Dolduruyorum.
Oo, bu ne güzel bir şey lan böyle.
Bariyer yerleştirildi.
C'de düşman var.
Burası. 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 Dolduruyorum. B'de düş. A atıyorum. B'de düşman var. Dolduruyorum. Bariyer kuruldu.
Drone gidiyor.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ananı avradını.
Duvar arkasında, duvar arkasında.
Yanında.
Helal be.
Sonunla yüzleş.
C'den açılıyor arkadaşlar, dikkat.
E? Param da yok. Öldüm galiba. Tamam, öldüm.
Burası.
Görünme.
Orada.
Oğlum operatörün dürbünü açılmıyor, bozuldu. Ha, basılı tutunca açılıyor.
Sağda kanka, yakın.
Gel. Gel buraya. A'ya gel.
Ben yapma be. Spike bendeymiş.
Son 30 saniye. Düşman kaldı.
A'da zaten C'ye kur. Hemen C'ye gidin abi.
Base tarafına dikkat.
Jet yukarıdaydı ha Jet.
E var, istersen biraz uzak oyna.
Geliyor Jet'in olduğu yerde. Geliyor.
B'den geliyor. Kapı dikkat.
Kapıyı açtı.
Tejo solunda.
Hadi be.
A atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir vurun adamı.
Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Allah'tan
Oğlum biriniz de vurun lan şu adamı.
Adam kötürüm oldu, yine vuramadık lan.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Biraderim ya. Dostum ben.
Kaçış yok.
Ses verme.
A'da düşman var. Burası.
A'da düşman görüldü.
Hiç bak.
Burası.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
O ne lan, ne yaptı?
O da var.
Var var.
Orada orada orada, sizin orada.
Dolduruyorum. B'de düşman.
C kapıdan geldi. Kapıdan geldi.
Ya.
Peki.
Biri A'daydı.
Hızlı hızlı.
10 saniye.
Hepsini duyacağız.
Kur,
Son 10 saniye.
Spike kuruldu. Hareketleri kısıtlandı.
Zaten operatör var.
Dinlemedeyim. A atıyorum.
Sakın bakma. Neon ben. Aynen geliyor.
Bir düşman kaldı.
Sensöre takıldı.
Gör.
Helal sana be.
Çok iyisin.
Helal olsun be.
Operatör al, operatör.
Helal olsun sana.
Şifacıya ihtiyacınız bile yok gibi duruyor.
Onu chamber düşürdü.
Kızdım ama.
45 7 Neon.
Nalları dikti.
Helal olsun. <laughs>
Dolduruyorum.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Orada.
Tejo sende. Hızlı.
Arkanız bende.
Yerleştir.
Spike kuruldu.
Kaçış yok. Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Helal olsun.
Orada.
Nasıl direkt bana bakarak gel?
Bir hataydı.
Süpersin Tejo, helal olsun.
Ultim hazır.
Ulti açtım ben abi, niye girmediniz ya?
Kanka sence onlar şu an Odin'i hak etmedi mi?
Ben A'ya gidesim var ama.
Geliyorum, arkandayım.
Giremedim.
Abi hepsi burada ya.
Reyna adam düşürmeden kurma kanka. En az 2'ye 3 yapalım.
Son 30 saniye.
A'da düşman var.
107 107 ya 96. Reis'in bir canı var.
A'da düşman görüldü.
Görüyor ya, vallahi görüyor ya.
İyi geldi.
Ya
Bir düşman kaldı.
Duvar arkası.
Ölme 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 Seyit. Ölmeyin. Aynı anda girin. Aynı anda, aynı anda. Çok iyi.
Eline sağlık. Helal.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Az önce Jet'e bir HS atmışım var ya.
Ee.
Tamam, gaz verme.
<laughs> Aşkım sen olduğun yerden Buz atabiliyor musun?
Buraya bakıyorum. Yük kalmadı.
Evet ama buzum yok.
Buraya bakıyorum.
Helal.
B'ye biri baksana.
C boş değil mi?
Buraya bakıyorum.
Biz bu işi yaptık gibi.
C vardı. Ölmüş. Dalı ya. Bir de pusuyor.
Ağaçtaydı A.
Bir düşman kaldı.
Buydu öldü.
Neon
Neon da A'ya mı koştu? Bir yere koştu.
Hayır, Neon
Geliyor. B
Burada.
Düşman görüldü.
B tarafında. Helal olsun.
Hallettim işte.
Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Duvar kuruldu.
Jet burada.
Can var mı? Can var mı? Sage, can, can.
Senin için.
Ne
Burada, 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 burada. Jet burada.
Bir düşman kaldı.
Jet ağzını.
Helal olsun, süpersiniz. Geri geliyor, geri geliyor. Al onu, helal olsun be, süper.
Hızlı bittiği için.
Tetiği çekmeden önce kendinize güveniniz tam olsun. Sonra vicdanınızla boğuşmayın.
Biri bunu alabilir mi?
Bana bir Odin asılsana.
Teşekkürler. Kaçış yok. Burası. Burası. Jet indi.
Bekle ölme.
Sage ultim var mı? Ama gerçi.
Ultim hazır değil.
Spike yerleştirildi.
Toprağa dön. Ultim hazır.
Kaldır,
Kaldır, kaldır, kaldır, beni kaldır. Sage. Arkadayım. Bir yerini kaldır işte.
Kaldır kaldır. Fark etmez.
Çabuk hızlı oyun.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Tamam ben niye ulti attım?
Duvar
Ya çok kötü.
Helal olsun, elinize sağlık.
Helal ya vallahi.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun
Kaçış yok.
Hadi aldın onu.
Sonları geliyor.
Ne görecekler? Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Teçhizat
Birbirinizi kollayın. Sağ ol.
Ya bunlar tek kişi A girip
Atsana.
Yok füze atacaksın demiyorum.
Acımak yok.
Tüm füzeler ateşlendi.
Dolduruyorum.
Abi bu adam beni nasıl görüyor ya? Sizin içindeyim ya.
Şimdi eğlenme sırası bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu lan orada öyle?
Adam beni sizin içinde görüyor ya.
Ne yapsam gitmesem ki ya?
Adamlar bir de basmıyorlar. Mal gibi bekliyorlar ya.
Hangisi için dedi onu?
Ya Allah aşkına hile ya bu ya.
Hangisi?
Ellerine koz vermeyin.
Jet.
Karşı jet.
Ben ilk ikisini raporladım ya.
Pozisyonunu açık eden hayata veda eder. Akıllı olun.
Ben de sabahtan beri raporluyorum ama daha bir şey yok.
Zaten bir şey olmasın, maçı kazanalım. Hile deyip de yarıda kalmasın. 11'e 7.
Yani o da doğru.
Aldığımız şey var.
Biz puanı alalım, ondan sonra banlasınlar adamı.
Geri iade ediliyor diye biliyorum ya.
A'da düşman görüldü.
Site adamları kuşlama hiç.
Baksana bak bak bak. Aa.
C'deki döndü. Benim
Ediliyor.
A'da düşman görüldü.
Dördü.
Oo.
Diğeri de base'de. Diğeri de base'de. C boş.
Adamlara gitmeyin.
Hadi be.
A'da düşman görüldü. Orada.
Hepsini duyacağız. Ultim hazır.
B'de düşman görüldü.
Canı az olsun.
Bariyer yerleştirildi.
Spike yerleştirildi.
Arkanız gelecek biri, dikkat. Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana gelince vuruyor da bu sen nasıl vuramıyor?
Silahı saklıyorum ya.
Sakla kanka. Eline sağlık.
Kimse buralarda ölmek istemez. Ama her istediğimizde gerçek olmaz.
Eğer o adam senin orada olduğunu bilmiyorsa, info almadıysa ben bu oyunu maç bitince silerim.
Arkalayacağım ben şunu.
Hedefler tespit ediliyor.
C geliyor. C geliyor. C boş. C'de kimse yok bizden.
Biri sindirildi.
C'ye girdiler.
Jet de var.
Reis de A tarafında.
C.
C'de düşman.
Spike yerleştirildi.
Vallahi şaka gibi ya.
Kaçış yok. Sonlarına sürüklenecekler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok abi ya.
Kimse yok.
Hay
Yaptı ya.
Drone gidiyor.
Ya baksana.
Kanka bu ne?
Hileyi açtı.
Abi bismillah, beni vuruyor ya.
Bir kişi var C.
Öldü.
Sensöre takıldı.
Vuruyor. Çok. Abi ölmeyin bak gel. Gel her.
Can az.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
C'deydi bu.
Tamam ölme.
Spike Orada.
Spike'ımız burada. Ben buraya bakıyorum.
Bariyer kuruldu.
Orada.
Sen şuraya bak.
Tamam kanki. Heaven bende.
Buraya bakıyorum.
Helal olsun. Eline sağlık. OP isteyen var mı?
Al al.
Son sayı.
Ve
Onlar biri bunu alabilir mi? Burası.
Lan bir pizza söylettirmediniz lan.
C'ye rahat giriyorlar kanka.
Hayır demem.
Var bu arada tek biri.
Bence C'ye girecekler. C'ye çok rahat girdiler çünkü.
Reyna alabilir misin? Ben C'yi kurulacağım. Reyna silah
B.
sanırım.
Tamam, adamı çıkarttım. Bak bu adam çıktı, tamam mı?
Helal olsun, süpersiniz.
Sakin. Sakin.
Hareketleri kısıtlandı.
B'yi de kapat.
Biri düştü.
Geriye
B var.
Ultim hazır. Duvar kuruldu.
Tüm füzeler ateşlendi.
Kendi base'inde herhalde onlar. Kendi base'indeler. Dikkat edin.
Chamber B girişinin orada.
Tamam, sakin basmayın.
Odin çekmiş.
A'da mı?
B'de.
Chamber'a ya 80 ya 120 vurdum.
120 vursan ölürdü. 80 vursan gene ölürdü. Ben 80 vurdum çünkü.
Son 30 saniye.
Jet nerede öldün? Jet nerede öldün Jet?
Adamların base'inde öldüm ben.
Tamam.
Burası.
Yanlış info.
A A A A A'ya git.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öbürü de orada. Benim öldürdüğüm yer.
Son 10 saniye.
Ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Tam E'ye atacaktım adam beni vurdu.
Adım adım ileri.
Sağlık.